Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün eee Steal a Brainrot oynuyoruz. Yanımızda hiç kimse yok. Arkadaşlar, şimdi ama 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 ama
Avocadorilla.
Sigma boyu alacaktım ya. Sigma boyu ver ya. Oğlum ne oluyor? Ya ne oluyor ya? İşte sıfırlarım ben de. Ver lan. Git okuyor. Arkadaşlar, şimdi balerina cappuccino alacağız.
Ballerina cappuccina.
Aldık balerina cappuccino. Oğlum bu ne lan? Oha. Ballerina cappuccino. Cappuccino assassino. Arkadaşlar, bu oyunu eskiden oynuyordum, o yüzden öyle kasıldım. Yani yoksa ilk başladığımda çok kötü ya. Nubini Pinzanini ile başlıyorduk. Arkadaşlar yap. Oh oğlum bu ne ya? Ya ölüm eski yere ışınlıyor beni. Buraya koyayım mı? Aha. Kendimi al. Şaka bırakacağım. Sakın erkek almasın. Oğlum benim muska yaptı ya. Şimdi peşinden sürükleyecek. Aha. Ben nasıl buraya soktum? Ben de sıfırlarım. Öldüm. Oğlum. Oğlum.
Oğlum bak. Ya almak istiyorum al. Al.
Leru leru lerule. Leru leru lerule.
Geriden şimdi bu sunucudan ayrılacağım. Ayrıldık. Evet. Evet, bir brainrot çal. Of, çok zor iş. Şu bir gram gram maram maram. Gram maram gram maram. Vadin din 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 mayın din din din. Tralalero tralala. Hepsi bize lazım şu an. Ne oluyor? Loglu. La oğlum. Yapma lan. Baba baba nasıl? Hı.
Berry berry bicus dicus bombicus. Bandito bobrito. Berry berry bicus dicus bombicus.
Fluri flura.
Bandito bobrito. Bandito bobrito. Berry berry bicus dicus bombicus. Berry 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 bicus bombicus bombicus.
Bicus dicus dicus.
Arkadaşlar şimdi yapıyorum. Ya oğlum. Bu ne ya? O kadar param boşuna gitti. Oğlum nasıl çarpma var? Arkadaşlar bunu almalıyım. Makineye koyacağım. Ya abi şuradan bombambini kusini alacaktım. Adam geldi bir şeyi çalıp kapattı. Ay şöyle oluyor. Baba baba yine aldı. Başım geçmeyecek. <gasps> Aa, arkadaşlar. Neyse. Ya og oğlu. Ağacı arkadaşlar. Son yedi yüz elli bin veren almış. Nasıl girdi? Nasıl girdi?
Hı? Arkadaşlar neyse devam ediyoruz. Hiçbir şey yok ki alacak.
Bombomini Gusini.
Mini gusini. Oha bomba mini gusini alacağım. Ya oğlum beni nereye fırlattı? Of of. Bir saniye dursun. Arkadaşlar.
Orangutini Ananassini.
Orangutan anasını içeri. Orangutan ananasını aldım. Orangutan ananasını. Orangutan ananasını. Orangutan ananasını. Aldım. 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 Aldı. İşte bu be. Oha belki hala çıktı.
T T T Saur.
Abi çiçi çiçi havun ne ya? Bunu da aldım. Aha kapattı ya. Evet arkadaşlar. Burada da videomuzun sonuna gelmiyoruz. Benim hedefim buradan bir şey çalmak. Şuradaki dört milyon lira olanı alacağım da elli saniye var. Benim kaç saniyem var? on üç. Arkadaşlar bu arada çok iyi aldım. İyi. Biri çaldım iki tane ha. Nere? Açılacak mı bu?
Burbaloni Luliloli.
Nerede bu balon loloni? Zaten bana ihtiyacı yok. Neyse. Abu Bakar. Icardi Şakar. Hatta yok yok. Icardi değil de. Duran emmi.
Yine kapatıyor yüz yirmi saniyeliğine. yetmiş altı saniyem kaldı. Yine bir şey çalmamayı deneyeceğim. Ama buradan hiçbir bok yok. Tövbe tövbe tövbe. yüz on beş saniye.
Frigo Camelo.
Aga be. Oğlum. Ne oldu? Ne oldu? Ne? Ya oğlum haydi. Abu Bakar. Duran emmi çakar. yetmiş saniye.
Chef Crabracadabra.
Şundan, şundan mı bunu çalsam?
Ballerina Cappuccina.
Hiçbir bir şey yok ki.
Boneca Ambalabu.
Neyse bu bonekan bayağı bir alayım. Şu makineye veririm. Ama sonraki videoda, bir sonraki videoda bir saatlik şunu açacağız. Sonra bir saat geçtikten sonra diğer videoda da onu paylaşacağız. Oğlum çok az kalmıştı çalmama. Video kaç dakika oldu? on dakika mı? Oğlum. Ha, on dakika olmuş. Abicim. Hemen ya.
Trippi Troppi.
Tropi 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 ne yapayım ya. Adamda Nubini Pinzani'den başka hiçbir şey yok. Arkadaşlar. Hatta burada videonun sonuna gelebiliriz. Videonun başında kaç milyonumuz vardı? Şimdi kaç milyonumuz var? Bilmiyorum ama arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz. Bugün neden fazla ses çıkarmadım bilmiyorum.
Glorbo Fruttodrillo.
Normalde de fazla ses çıkarmıyordum da. Şey ama.
Salamino Penguino.
Bağırmıyorum. Gel gel.
Pandaccini Bananini.
Pandatini bananini.
Blueberrini Octopusini.
Bana benini. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.